Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlik sistemlerinin grafiklerini inceleyeceğiz. Öncelikle sağ tarafı, sol tarafı, yukarısını aşağısını tararken şuna dikkat ediyorsunuz. Mesela bu doğrumuz x doğrusu. X eşittir a doğrusu olsun. Sarı bölgeyi sorarsa sağ tarafta olduğu için, yani x'in büyük olan kısımları. Burası x eşittir iki doğrusu olsun örneğin. ikiden daha büyük sayıları alacağım için büyüktür diyoruz. X büyüktür a. Diğer tarafı sorsa küçüktür diyoruz. Aynı şekilde yatay çizgiler y doğrularıydı. Üst tarafı soruyorsa büyüktür, alt tarafı soruyorsa küçüktür diyoruz. Aynı şekilde bir doğru çizersek bu doğrunun üst tarafını taramamı istiyorsa arkadaşlar büyüktür diyeceğim. Alt tarafını taramamı istiyorsa küçüktür diyeceğim. Sadece şunlara dikkat edin. Eğer doğru kesin bir şekilde çizilmişse eşitlik koyacaksınız. Eğer doğru böyle kesikli bir şekilde çizilmişse burada eşitlik olmayacak. Örneklerimizde daha detaylı göstereceğiz zaten bunu. Mesela buradaki örneğimizde yukarıdaki dik koordinat düzleminde taranmış bölgelere aşağıdaki eşitsizliklerden hangisinin bulunduğu bölgeler taranırsa simetrik bir şekil elde edilebilir demiş. Şimdi simetrik olması için zaten bu ikisi simetrik. O zaman şunun karşısına şurası gelmeli. Burayı taramak zorundayız. Burasının taranması için öncelikle şu doğrunun üst tarafında olduğunu görüyorsunuz. Bu doğru y eşittir x doğrusu ve kesikli olduğu için buraya eşitlik koymuyoruz. Büyüktür diyoruz sadece üst tarafı taranacaksa. Ama nereye kadar? Buraya kadar. Bu doğrumuz da arkadaşlar y eşittir sıfır doğrusuydu. Alt tarafını tarayacaksak y sıfırdan küçük olmalı. O zaman y eksi x sıfırdan büyük, y de küçük ya da eşittir sıfır, çünkü bu keskin bir şekilde çizilmiş. O zaman cevabımız A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü örneğimizde bize bir doğru verilmiş denklemi. Bu eşitsizliğin tarandığı yer neresi diye soruluyor. İlk önce x'e sıfır koyup y'yi bulsam y buradan ne çıkmış olur? dört. O zaman y'nin dört olmadıklarını şöyle eledim. Bir de eşitlik olduğu için burada kesikli olamaz. C'yi de eledim. Şimdi y sıfır olsun. iki x artı on iki sıfır ise x'i eksi altı bulduk. O zaman buradan bir şık daha eledim. iki tane kaldı. Burada yukarısını ve aşağısını tararken arkadaşlar öncelikle y'yi tek başına bırakın. Yani burada eksi üç y var. Büyük eşittir. Eksi iki x eksi on iki. Burada büyük eşittir diye üst tarafı taramayacaksınız. Y'nin katsayısı pozitif olmak zorunda. Yani eksiyle çarparsam burası üç y, eksiyle çarparsam küçük eşit olur. iki x artı on iki. Y'nin katsayısı pozitif olduktan sonra artık küçük eşit diyorsa alt tarafı, büyük eşit diyorsa üst tarafı. Küçük eşit dediği için alt tarafı tarayacağım, A seçeneği.
Dördüncü örneğimizde eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi aşağıda verilmiş. Burada ilk dikkatimi çeken ikisinin de y ekseni kestiği yer aynı. O zaman ne diyoruz? X sıfır iken y'ler aynı olmalı. C sayısı eşittir üç. İkinci olarak bu yeşil doğrunun üst tarafı taranmış. Yani büyük eşit demesi lazımdı. O zaman bu yeşil doğruya ait. Onu söyledik. Burada bunun gördüğünüz gibi arkadaşlar eğimi negatif. Eğimi negatifse x'in katsayısı eğimdi. A'nın negatif olduğunu söyleyebilirim. Hemen a sıfırdan küçük diyelim. İkincisine bakarsak bu kırmızı doğruya ait. Bunun eğimi de pozitif olduğunu görüyorsunuz. O zaman x'in katsayısı bize eğimi verecekti. B buradan pozitif çıkmış olur. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur arkadaşlar? Öncelikle A negatif olduğu için B'den daha büyük olamaz. B pozitif, C pozitif ama hangisinin daha büyük olduğunu bilmiyoruz. Üçünü de çarparsak burada eksi artı artıyı çarparsam negatif çıkacak. Üçüncüsü kesinlikle doğru. Cevabımız C seçeneği. Beşinci örneğimizde iki doğru ve bu doğrular çizilip bazı bölgeler verilmiş. A B gerçel sayılar olmak üzere A noktası üçüncü bölgedeymiş. Şimdi A noktası üçüncü bölgedeyse yani buradan buraya her yerde olabilir arkadaşlar. O yüzden şöyle bir mantık yürütüyoruz. Bir kere bunun eğimi pozitif olduğu için bu, bu doğruya ait. Diğeri ise buna ait. Ben A noktasında apsisine eksi A koyarsam buraya eksi iki A artı iki sayısı arkadaşlar A'nın ordinatından daha küçük olmalı. Yani bu arada olacaksa iki A'dan daha küçük olmalı. Aynı şekilde eksi A'yı ben üst taraftakine koyarsam A artı iki olur. Bu da A'nın üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki eşitsizlikten A için bir şeyler bulmaya çalışalım. Karşıya atarsam dört A ikiden büyükse A büyüktür bir bölü iki çıkmış olur. Burada bunu karşıya atarsam A küçüktür iki çıkmış olur. A'nın değerini buradan bulmuş olduk. Hemen şuraya not edelim. bir bölü iki küçüktür A küçüktür iki. Aynı şeyi B için yapıyorum. B bölgesi birinci bölgede. Yani şu bölgede arkadaşlar. O zaman ilk önce buraya koyuyoruz. Apsisimiz B. Bu doğruda B yazarsam eksi B artı iki küçük olmalı. Bunun ordinatından yani üç B'den o da küçük olmalı. Burada yerine koyarsak B olarak iki B artı ikiden. Karşıya atıyoruz, dört B ikiden büyükse o zaman B büyüktür bir bölü iki. Bunu karşıya atıyoruz, B küçüktür iki. Bu da aynı şekilde bir bölü iki ile arkadaşlar iki arasında çıkmış oldu. Bize A artı B'nin alabileceği değerlerden birini soruyorsa ikisini toplarsam bir bölü iki, bir bölü iki daha bir. Topluyorum, A artı B küçüktür iki, iki daha dört çıkmış oldu. O zaman bir, bir ile dört arasında şıklarda sadece üçü görüyoruz. Bu da eşitsizlikle ilgili arkadaşlar bence çıkabilecek en zor sorulardan bir tanesi.
Altıncı örneğimizde çıkmış bir sorunun benzeri A B C'de birer gerçel sayı olmak üzere buradaki verilere göre bir kısım yeşile boyanmış. A B C D sayıların işaretleriyle ilgili hangisi doğrudur? Burada öncelikle şunu düşünüyoruz. Bu doğrunun eğimi pozitif. Bu doğru hangisine ait? Bir tanesini düşüneceğim arkadaşlar. Olmazsa diğerine geçeceğim. İlk önce ben birinci doğruya ait olsun diye düşünüyorum. Şimdi y'yi tek başına bırakınca a'y büyük eşittir eksi x diyelim ve artı b var. Bu doğru buna aitse eğimi pozitif olmalı. X'in katsayısı eksi ise y'nin katsayısı da eksi olmalı ki bölünce pozitif olsun arkadaşlar. O zaman burada bunun üst tarafını tarayacaktı ama y'nin katsayısı eksi ise eksiyle çarpıyordu. Küçük eşittir. Alt tarafını taraması gerekir. Demek ki burada bir hata yapmış olduk. Demek ki birinci doğru, yani şu denklem birinci doğruya ait değil, diğer doğruya ait arkadaşlar. Buna ait. Hemen şimdi buradan ilerliyorum. Bunun eğimi negatif gördüğünüz gibi. Hemen yazıyorum. A Y büyük eşittir eksi x artı b. Zaten x'in katsayısı eksi ise y'nin katsayısı artı olacak. X'in katsayısını y'nin katsayısına bölersek eğimi bulacaktık. Eksi çıkması için bu eksi bu artı olmalı. A'nın işaretini buradan bulmuş olduk. Ve gördüğünüz gibi üst tarafı taranmış. Burada da y büyük eşittir dediği için üst tarafı taranacaktı. Burada bir sıkıntı yok. B'yi de şöyle buluyorum burada. Şimdi x'e sıfır koyarsam b ne olacak? Bakalım hemen. Şimdi bu doğruda x'e sıfır koyarsam y ekseni kestiği yer negatif. O zaman b'nin de eksi olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bunu yazıyoruz. Şimdi geldik diğer doğruya. Bu buna ait dedik. Hemen y'yi tek başına bırakıyoruz. Cy küçük eşittir eksi x artı d olarak yazıyoruz. Şimdi x'in katsayısı eksi. Şimdi buna bakarsak bunun eğimi pozitif. O zaman y'nin katsayısı eksi olmalı ki bölünce pozitif gelsin. Bunu bulduk. O zaman c sayısı eksi çıkmış oldu. Ve y ekseni kestiği yer gördüğünüz gibi pozitif. Şimdi x sıfır iken y kestiği yer pozitifse o zaman bu da eksi olmalı ki eksiyi eksiye bölsem burası pozitif çıksın. A haricinde bütün hepsini negatif bulduk. O zaman cevabımız E seçeneği çıkmış olur. Bu da zor bir soru bence arkadaşlar. Çünkü çoğumuz grafik çizmekte bile zorlanıyoruz. Yorum yapmakta zaten çok zorlanıyoruz. Bir de genelde eğim bulmakta, işte doğrunun grafiği verildiği zaman eğim pozitif negatif olmakta gibi sorularda da zorlanıyoruz. Özellikle bu tür sorulara kafanızı daha fazla yorun arkadaşlar. Bu bir sonraki konularda türevdi, analitik geometriydi vesaire gibi şeylerde size avantaj sağlayacaktır.
Yedinci sorumuza bakıyoruz. Buradaki iki tane doğruyu ve bazı bölgeleri harflendirerek vermiş. Buradaki eşitsizliklere göre belirtilen bölgenin elemanlarını soruyor. Bir kere y artı beş x sıfırdan büyük diyorsa y artı beş x doğrusu hangisi arkadaşlar? Eğimi negatif ama mutlak değerce daha büyük olan bu doğruya aittir bu. Bunun sıfırdan büyük kısmını soruyorsa üst tarafını tarayacağım. Yani şu diğer taraf arkadaşlar. A var, B var, C var, D var, E var diye söyleyebiliriz. Şimdi bunu kullandık, öbürüne bakalım. Öbüründe de iki y artı x, yani şu doğrunun bu sefer alt tarafını taramış. Bunun alt tarafını tarayacaksak H var, G var, F var, E var ve D var. Bunlarda ortak olan bak ortak olan ne var diye kontrolünü yaparsak arkadaşlar. Burada ne görüyoruz? E ve D'yi görüyoruz ama buradaki D doğrunun üzerindeymiş şurada. Yeşil doğru üzerinde olduğu için bunu alamıyorum. O zaman ikisinde ortak bir tek E'yi gördüm. Bu da C seçeneği. Sekizinci örneğimizde eşitsizlik sistemini sağlayan X Y sıralı ikililerinin bulunduğu bölge taranırsa düzlemde bulunan on üç noktadan kaç tanesi taralı alanda kalır demiş. Hemen tarayalım. Y büyük eşittir eksi x. Yani şu üst tarafı tarayacağım. X büyüktür eksi bir. Eksi birin de sağ tarafını tarayacağız arkadaşlar. Y büyük eşittir bir ise bunun da üst tarafını tarayacağım. O zaman hemen eksi birin de sağ tarafıydı. Şuralar olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle şuraları tarıyorum. Bu taradığımız bölgelerde kaç nokta var? Hemen bunu göstermeye çalışalım. Şöyle bir tane bu var arkadaşlar. Bir tane bu var şu taradığımız yerlerde. Yani y işte birin üst tarafı, bu doğrunun üst tarafı, yeşilin de sağ tarafı. İki tane nokta gördük. O zaman cevabımız iki diyoruz. Dokuzuncu örneğimizde bir hedef tahtasına atış yapan Zehra'nın tüm atışları isabet olmuştur. Bu atışlardan beş tanesi aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Zehra'nın tüm atışlar sonucunda toplam aldığı puanların ortalaması dörtten küçüktür. Son iki atışta alınan puanlar X ve Y'dir demiş. Şimdi yedi atıştan beş tanesini biliyoruz. Hemen bakalım buna. Burası dört puan. Burası dört puan sekiz. beş daha on üç. Burası iki ne yaptı? on beş. Burası da üç ne yaptı? on sekiz. Bir de iki tanesini bilmiyoruz. Biri X, biri Y diyoruz. Ve bunların ortalaması dörtten küçükmüş. Tüm atışların ortalaması dörtten küçük. dört olsaydı dört kere yedi yirmi sekiz olurdu. Hemen yirmi sekiz şöyle yazıyorum.
Buradaki x artı y'nin toplamı buradan ondan küçük gelmiş oldu. Bir de şunu düşünüyoruz. Şimdi bu ikisi en küçük şu ortaya değer. O zaman ikisi de bir, bir desem birbirinden fark edememişti herhalde. ikiden yani iki veya ikiden daha büyük olması gerekiyor. Bunu bulduktan sonra ilk önce şuraya bakalım. iki küçük eşittir x artı y doğrusuna bakalım. ikileri kesecek. X sıfır iken y iki, y sıfır iken x iki olacak. O yüzden bu gitti, bu gitti. D ve B'den biri olabilir arkadaşlar. Y büyük eşit dediği için üst tarafı tarayacak. Alt tarafı değil. B de gitti. O zaman D çıkmış oldu. Diğer tarafa da bakalım. X artı y küçüktür yüz. O zaman x, pardon ondu burası. yüz olarak yanlış yazmışım. X sıfır iken y on, y sıfır iken x on diyoruz. Ve eşitlik olmadığı için kesikli olacak gördüğünüz gibi. Ve küçük dediği için alt tarafı taranacak. İkisinin arası oldu. O zaman cevabımız D seçeneği. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.